AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, Asrın Felaketi Anma Programı'na katıldı. Depremden hemen sonra bölgeye giden Kurum yaşadıklarını anlattı. Deprem bölgesinden elimizi çekmeyeceğiz dedi.
AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, Zeytinburnu'nda düzenlenen Asrın Felaketi Anma Programı'na katıldı. Program Kur'an tilavetiyle başladı.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم.
Murat Kurum deprem olduktan hemen sonra bölgeye gitmişti. Haftalarca deprem bölgesinde kalan Kurum yaşadıklarını anlattı. O duyguları unutmadığını söyledi.
Sessizlik çök sesleri var ya, işte onları asla unutamam. O sesle yere çöküyorsunuz ve sessizce bekliyorsunuz. Sesimi duyan var mı diye bağırıyorsunuz. Enkaz altından bir canımızın sesini duyduğunuz anda kalbiniz yerinden çıkacak gibi oluyor. Hızla sesin gittiği yere ulaşmak için koşuyorsunuz.
Kurum bir kez daha Türkiye'nin deprem bölgesinde olduğunu hatırlattı.
Bu cennet vatan bir depremler coğrafyasıdır. Öyle ki bu vatan üzerinde yaşadığımız son bir asır 130 bin canımızı deprem felaketleri nedeniyle toprağa verdiğimiz acı bir dönem olmuştur. 11 ilimizi, 14 milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen asrın felaketi ise 53 bin canımızı kaybettiğimiz ve bu dünyadan ayrılmış kardeşlerimizin acısı da hala dün gibi yüreğimizde taze duruyor.
Kurum, afet bölgesinde yapılan konutların depremzedelere teslim edildiğine vurgu yaptı. Elimizi hiçbir zaman oradan çekmeyeceğiz dedi. O anlarda gözyaşlarını tutamadı.
İşte 2 gün önce umudumuz yeniden çiçek açtı. Cumhurbaşkanımız yeni yuvalarımızı AFS'de kardeşlerimize teslim etti. Biz elimizi oradan çekmeyeceğiz. Elimizi, gönlümüzü deprem bölgesinden hiçbir zaman çekmeyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.